Dolapta hiçbir şey yok. Alışverişe çıkmam lazım. Merhaba Flamingo.
Merhaba tanem. Hı? Şöyle oturayım. Tanem, benim karnım aç. Bana yiyecek bir şeyler yapar mısın?
Flamingo, evde hiçbir şey yok ki. Ben de tam alışverişe çıkacaktım.
Ha, alışverişe mi? Beraber gitsek ya.
Tamam, olur. Şuradan cüzdanımı alayım. Hadi gidelim.
Hey, gidiyoruz. Hoppa.
İşte geldik. Meyve sebze alacağım.
Aa, tabii meyve sebze çok iyi.
Kimse yok mu?
Yok mu? Sepetleri yerlerine bırakmıyorlar. Ay, ah, ah, heh. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben meyve sebze alabilir miyim acaba?
Hı? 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 Bence alabilirsiniz. Buyurun alın.
Teşekkür ederim. Portakal alalım. Brokoli alalım.
Al al.
Domates alalım.
Hehe, onu da al.
Pırasa da alayım.
Ama soğan almayacak mısın?
Neden alayım ki?
Neden almayacakmışsın? Bana balık çorbası yapacaksın ya.
Ha? Sana balık çorbası mı yapacağım?
Hehe.
Of, iyi peki. Pardon, balıklar ne tarafta?
Pardon. Hı. Hı. Burada işte.
Peki hangisini alacağımı nereden bileceğim?
Ha. Hmm. Ha. Ne pişireceksiniz?
Bir balık çorbası yapacağız.
Evet, bana balık çorbası yapacak. Balık çorbası mı? Al bunu al, bunu bunu. Bunu al. Al bunu.
Teşekkür ederim. Kimse yok mu? Görevli.
Görevli. Evet.
Bizim alışverişimiz bitti de. Bunlar ne kadar tuttu?
Bakalım. 50 para.
Buyurun.
Ver ver ver. Hı. Hadi güle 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 güle.
Teşekkürler. Flamingo, hadi gidelim.
Gidelim. <laughs> Hadi tanem hadi. <laughs> Oley, balık çorbası içeceğim.
Geldik Flamingo sonunda.
<laughs>
Şimdi önce balığı temizleyelim.
Oh, balığı temizledim. Şimdi de sebze doğrayacağım. Biraz tuz dökelim. Tamam.
Ay tanem, çok bekleyecek miyiz?
Sanmam. Balık olduğu için hızlı pişer. Orada sen aldıklarımızı buzdolabına yerleştir Flamingo.
Tamam. Aldıklarımızı dolaba yerleştiriyorum. Pırasa. Buraya. Brokoli. Buraya. Mandalina. Buraya koyacağım. Ay, olmadı. Buraya koyacağım. Domates. Ha, ay, gitti. Buraya. Hı? Hepsini koydum. <laughs>
Ama ben bunları hiçbir zaman çöpe atmam. Onları başka bir zaman kullanırım.
Tanem pişti mi çorba? Çok güzel koktu. Pişti mi pişti mi?
Bir bakalım. Bakalım. Pişmiş. Altını kapatabiliriz.
Hadi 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 hadi. <laughs> Oh, çok güzel koktu. <laughs> Oo, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık tanem.
Gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar siz de balık çorbası yiyin. Görüşürüz.
<laughs> Özellikle bu kırmızı balıklardan da yiyin. Çok lezzetli. <laughs>